Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Bize demiş ki soruda A B C üçgeni ile E F üçgeni, bu sembolün ismi neydi arkadaşlar? Eşlik sembolüydü. A B C üçgeni ile E D F üçgeni eştir diyor soruda bana. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? O zaman bakıyorum A açısıyla kim eş? E açısı. A açısının karşısında kim var? üç x eksi bir. E, E, E'nin karşısında kim var? sekiz. O zaman üç x eksi bir ile sekizin ne olması lazım? Eşit olması gerekiyor. Buradan eksi biri karşıya atarsam üç x eşittir dokuz olur. Her iki tarafı üçe böldüğümde x buradan kaç çıkacak? üç çıkacak. Bakın x'i buldum. Şimdi y'ye bakıyorum. Y kimin karşısında? B açısının. Bakıyorum B ile kim eş? F açısı. O zaman F açısının karşısında kim var? on altı. Yazıyorum. iki y artı dört eşittir on altı. dördü karşıya attım. iki y eşittir on iki. Her iki tarafı ikiye böldüğümde y buradan kaç çıktı? altı. Y'nin değerini de altı buldum. X'in toplamını soruyor bana. X'in toplamı dokuzdur diyorum arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki şekilde yedi tane eş dikdörtgen bir araya getirilmesiyle oluşmuştur diyor. Şeklin çevre uzunluğu altmış sekiz santimetre olduğuna göre A ile B noktaları arasındaki en kısa uzaklık kaç santimetredir diye bize soruyor arkadaşlar. Ee, buradan şunu bulmamız lazım. Kenarlara arkadaşlar, kısa kenarlara K dersek o zaman bizim şu uzun kenarımız ne olacak arkadaşlar? beş K bölü iki olacak. Burası da beş K bölü iki. O zaman bu ikisi arasındaki uzaklığı bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? beş K bölü ikinin Pisagor'u uygularsak beş K bölü iki, beş bölü ikinin karesiyle beş bölü ikinin karesini toplayıp sonra bunun karekökünü almamız gerekiyor. Değil mi? Ama biz hatırlarsanız bunu daha pratik bir şekilde nasıl buluyorduk? Özel üçgenlerden hatırlayalım. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninde kenarlar A ise hipotenüs onun kök iki katı değil miydi? O zaman buradaki K'nin kaç santimetre olduğunu bulalım arkadaşlar. Ee, burası da beş K bölü iki, K, beş K, beş K bölü iki. Neyse burası beş K, burası üç buçuk K oldu. yedi bölü iki K. Bu da yedi bölü iki. O zaman e, yedi yaptı. on yedi. on yedi K arkadaşlar altmış sekiz ise her iki tarafı on yediye böldüğümde K buradan kaç çıkacak? dört çıkacak. K yerine dört yazdığımda o zaman bu kenarlar kaç oldu arkadaşlar? on sa A B ne olacak? onun kök iki katı, yani on kök iki olur diyoruz. Geçiyorum üçüncü soruya. Kareli zeminde verilen K L M üçgenine eş bir A B C üçgeni çizebilmek için C noktası aşağıdaki noktalardan hangisini olmalıdır diyor bize. Şimdi arkadaşlar burası kaça kaç? Bakın şöyle eşlikte dikdörtgene tamamlayın. Burası ikiye bir, iki, üç, dört, beş, altı. ikiye altı. Burası bire dört. ikiye bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bunu da aynı şekilde üçgene tamamladığımızda bu kenar kaç? ikiye bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın ikiye altı. Şu L M ile A B birbirine eş olmuş oldu. Peki L M ile A B birbirine eşse o zaman buradan ne yapmam lazım? bire dört olması gerekiyor. bire dört şu noktayı seçersem arkadaşlar bakın bire dört aynı zamanda şöyle birleştiğinde, yani şu üçgen, bakın şuradaki iki numaralı köşeyi seçtiğimde arkadaşlar oluşan üçgen ikiye beş, bakın ikiye beş, ikiye altı ve bire dört. Karşıdaki oluşturduğum dik üçgenlerle aynı üçgenler oluştu mu? Oluştu. O zaman demek ki benim K L M üçgenini A B kenarını iki noktasıyla birleştirirsem ne oluşur? Eş şekiller oluşur. Demek ki A B C üçgenini ne yapacağım arkadaşlar? C kenarını iki numaralı kenar almış olmam gerekiyor. Eş bir üçgen oluşturabilmek için. Aşağıda verilen üçgenler benzerdir diyor. Tamam. Buna göre aşağıdaki gösterimlerden hangisi doğrudur diyor. Bakın arkadaşlar, A açısı ile kim eşit arkadaşlar? D açısı eşit. O zaman ben buraya A B C üçgeni diyeceksem A D ile eş. B kimle eş? E ile. O zaman D'nin yanına A'da D demiştim. O zaman B ile kim o, o eş olmalı arkadaşlar? B ile E olmalı. C ile de kim eş olmalı arkadaşlar? C ile de F eş olmalı. Yani A B C üçgeni D E F üçgeni ile eş, eş olmalı. Benzer olmalı. Açı olarak eşit, şekil olarak benzer olmalı. Bakıyorum A B C üçgeni D F E demiş. O zaman bu olmuyor arkadaşlar. A B C üçgeni F D E demiş. E bu da olmuyor.
Burada B A C demiş. B A C dediğinde peki B A C dediğimde sıralama nasıl olmalı? Bakın B ile E idi. O zaman B başa geldiyse E de başa gelecek. A ikinci sıradaysa A ile D idi. O zaman D ikinci sırada, C ile F. O zaman demek ki arkadaşlar B A C üçgeni ile E D F olmalı. B A C E D F oldu mu? Evet oldu. O zaman demek ki benzerlik bu şekilde yazılmalı diyoruz. Peki C A B oluyor mu? C ile F, evet C ile F de eş ama B ile D değil arkadaşlar. B ile kim eşitti? B ile E açısı eşitti. O zaman B'nin olduğu yerde ne olmalı? E olmalı arkadaşlar. D değil. O yüzden bu da olmuyor. Geçiyorum beşinci soruya. Kareli zeminde verilen A B C ile K L M üçgenleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bana demiş ki arkadaşlar C B A açısıyla, yani B açısıyla arkadaşlar K M L M açısı, K M L M açısı eşit olduğunu söylüyor. Doğru mu? B açısının karşısındaki kenarın uzunluğu ne? ikiye iki. Peki aynı kenarda bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bakın dörde dört iki katına çıkmış. O zaman B açısıyla e, M açısı nedir arkadaşlar? Eşittir. Doğrudur bu. Bu ifade doğru. Çünkü buradaki A B C üçgeni ile kim benzer peki arkadaşlar? M dedik. A, A, A'nın bir, iki, üç birim, bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Bakın iki katına çıktı. üç, altı. O zaman A ile ne olacak arkadaşlar? A ile şöyle iki çizgi koyayım. A ile K olacak. B ile M olacak. C ile de L olacak. Yani A B C üçgeni ile K M L üçgeni birbirine ne olacak arkadaşlar? Benzer olacaklar. A C, C açısıyla K açısı demiş. Evet. C açısıyla K açısı mı? Hayır. C ile L açısının eşit olması lazım. Yani K L M olması lazım. M L K değil. Yanlış olan Ceyhan. Peki Bursa doğru mu? Bursa doğru arkadaşlar. Neden doğru? Çünkü şöyle bir durum var. Bunu isterseniz not olarak yazarsanız sevinirim. İki üçgen benzerse arkadaşlar, benzerse bir çevrelerinin oranı Benzerlik, K benzerlik oranına nedir? Benzerlik oranına K'ya eşittir arkadaşlar. Alanlarının oranı peki nedir? Alanlarının oranı K'nın karesine eşittir arkadaşlar. Benzerlik oranının karesine eşittir. Aynı zamanda başka neler eşittir? Mesela H yüksekliklerin oranı benzerlik oranına eşittir. Yüksekliklerinin oranı. Açıortay uzunluklarının oranı arkadaşlar. Açıortayların oranı yine K'ya eşittir benzerlik oranına. Kenar ortaylarının uzunluklarının oranı arkadaşlar yine K'ya, yani benzerlik oranına eşittir. Yani iki üçgen benzerse bir. Çevrelerinin oranı, iki. Açıortay uzunluklarının oranı, üç. Kenar ortay uzunluklarının oranı, dört. Yüksekliklerinin oranı benzerlik oranına eşittir. Bir tek alanlarının oranı nedir? Benzerlik oranının karesine eşittir arkadaşlar. A B C ve D F üçgenleri eşittir diyor bize. B C kenarı iki x artı iki santimetre, E F üç x eksi dört santimetre, A C beş y artı bir santimetre, D F üç y artı yedi santimetre olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar buradan bakın eşliği önce yazıyorum. A B C üçgeni ile kim eşmiş? D E F üçgeni eşmiş. Buradan B C kenarıyla B C kenarıyla kim eş olacak? E F. B C kaç santimetre? iki x artı iki. E F kaç santimetre? Eşittir diyorum. üç x eksi dört. Bu eşitlikten ben x'in kaç olduğunu bulabilirim. iki x'i karşıya attım. üç x eksi iki x. Eksi dördü bu tarafa attım. iki artı dört oldu. Topladım burayı altı. Burayı da çıkardığımda x. X demek ki kaçmış arkadaşlar? altıymış. X'in değerini altı yazdık. Devam ediyorum. A C ile kim eşmiş arkadaşlar? A C ile D F. O zaman A C'nin uzunluğu beş y artı biri, D F'nin uzunluğu üç y artı yedi eşitliyorum. üç y'yi beş y'nin yanına geçirdim. Eksi üç y olarak. Artı biri de yedinin yanına eksi bir olarak geçirdim. iki y eşittir altı ise y buradan kaç çıkar? üç.
Y yerine de üç yazdım. Bu x'in toplamını istiyor bizden. X'in toplamı da dokuz olur diyor. A B C benzerdir K L M üçgeni demiş. A B C üçgeniyle K L M üçgeni benzer olduğuna göre C açısıyla M açısı eşit olur demiş. Bakıyorum, evet, karşılıklı C ile M eşittir, doğru. A ile K açısı A açısı K açısından büyüktür diyor. Hayır, karşılıklı açılar eşit olacağı için bu bilgi yanlış arkadaşlar. Küçük, büyüktür değil, eşittir olması gerekiyor. B C uzunluğunun L M uzunluğuna oranı aynı şekilde A C uzunluğunun K M uzunluğuna oranına eşittir. Bu da bize zaten benzerlik oranını veriyordu. Buradaki A C B açısıyla K L M açısı eşittir demiş. Bakalım A C B yani C açısıyla arkadaşlar K L M'deki M açısının eşit olduğunu söylüyor. Bu ifade de doğru. Hangileri doğru? bir, üç ve dört. bir, üç ve dört. Yani Denizli doğru cevaptır diyoruz. Evet, sekizinci soruya geçtik. Kare zeminde verilen dikdörtgenlerden hangi ikisi benzerdir? ikiye beş. O zaman burası üçe iki, dört, altı, bir buçuk katı, bir buçuk katı değil. dörde sekiz, iki katı, bu iki katı değil. Burası o zaman diğerini bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç katı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da olmadı. Ama altı, üç, üç katı, on. Şuradaki o zaman şu iki üçgen mi benzer olacak? Şuradaki F, R, M, D, F, R, M, D, G, K, L, D, G, K, L, D. Yani cevap C olacak arkadaşlar. Bu iki üç, e, dikdörtgen benzerdir. Yani üçe altı, sekize dört ya da dörde sekiz şeklinde. Bu bunun bir buçuk katı. Bu da bunun üç bölü dört katı, bu da üç bölü dört katı. Benzerlik oranları bu şekilde yazabiliriz. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Yukarıda verilen iki dikdörtgen eş olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi arkadaşlar uzun kenar yirmi santim, kısa kenar altı santim. yirmiye altı şöyle. O zaman yirmiden altı çıkardığımda burasının kaç olması lazım? on dört. O zaman B artı biri ne yapıyorum? on dörde eşitlediğimde B buradan kaç çıkacak? on üç çıkacak. Aynı şekilde A eksi üçü de kaç eşitliyorum arkadaşlar?
Uzun kenara, yani yirmi eşit diyorum. üçü karşıya attığımda A buradan kaç olacak? yirmi üç. Bu ikisinin toplamını istemiş. yirmi üç ile on üçü toplarsak cevabımız otuz altı olur diyoruz arkadaşlar. onuncu soruya bakalım. Kareli zeminde verilen şekle eş bir şekil çizimine başlayan Kerem çizimini tamamladığında hangi noktalar şeklin kenarları üzerinde olur diyor. Şimdi arkadaşlar burası bir, iki, üç birim. bir, iki, üç birim burası. üçe bir, üçe bir burası. O zaman şuranın ne yapması lazım? Şöyle içeri gitmesi gerekiyor. Kaça kaç burası? ikiye dört, ikiye dört. Şöyle birleştirdiğimizde şeklimize eş bir şekil elde etmiş oluyoruz. Hangi kenarlar, noktalar kenarlar üzerinde arkadaşlar? Gördüğünüz gibi A ve C noktaları şeklin kenarları üzerinde kalıyor. B ve D noktaları ne yaptı? Şeklin kenarlarının dışında olmuş oldu. on birinci soruya geçtik. Şekildeki bir, iki, üç, dört numaralandırılmış noktalardan hangisi D E'nin uç noktalarıyla birleştirilirse A B C üçgenine benzer bir üçgen elde edilir? D E arkadaşlar kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. B C üç, altı ise üç, iki katı sekiz olabilir. sekiz olabilecek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Mesela bir numarayla birleştirdiğimde D E, buraya F noktası dediğimde D E F ile A B C üçgeni ne olmuş oldu? Benzer üçgenler olmuş olur diyoruz. Cevabımız Adana. Peki öğretmenim altı burası altı olursa olmaz. Çünkü üçe burası dört ya. Bakın iki katı altı, dört, iki katı sekiz şeklinde olduğu için bu iki üçgen, yani bir noktasıyla birleştirirsem benzer olur. Cevabım Adana olur.